Dun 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 dun. Banana Shooter. Arkadaşlar merhaba. Seks. Bir yıllar, aylar, yıllar sonra artık bir oyun keyif yapalım dedik. Bakayım kayıt oluyor mu amına koyayım? Ha, oluyormuş. Yani siktir git. Yeni kulaklık aldım. Kulaklığım nasıl lan? Amına koydum evlatları. Steam üzerinden ücretsiz beleş bir oyun. Banana Shooter. Sadece gördüğünüz gibi skinlere para veriyorsun. dört dolar. Siktir git. bir dolar. iki dolar. Ya bu skinlere zaten para verenler var ya. Onların hemen kafasını sikeyim. Web editör kendimiz de yapıyoruz. Inventory neymiş? Custom mod neymiş? Aa, oynayan yoktur ki bunu lan. Var mı bakalım? Yoktur bunu oynayan kimse yoktur. Ha. Kim oynar bunu amına koyayım? Ölüyor muyum amına koyayım?
Faster, faster, yes. No kill, only death.
Kimse öldüremedim diyor ama sen öldün diyor. Ha, kafalardan puana. O zaman kafalardan seks. Ne?
Bu neymiş? E, yaran. Ananı sikeyim seni. Bu. Oynayan yok ya. Aa, botlar geldi. Bot dedi. B neymiş? B. G. Alın size bomba. Bomba işe yaramıyor. O zaman tara. Yuhuu. Sex, sex, sex on the beach. Bu neymiş? Oo, seks o zaman. Yo. yedi. beş. Miskin amına sokayım oyunu. Şurayı anlayamadım ben ya. F beş. Ha. Vay amına koyayım. Yarram oraya doğru atsan bize. Heh. Dur. Ya. G, F. Ha, X bombası. Ananın ama. Arkadaşlar, e, Tamam başlatsana biz amına koydum. Evet. Tekrar deneyim oynayan var mı diye de. Bir Allah'ın kulu yok. Oyun oynayan yok ya. Kimsenin sikinde değil oyun yani. Yani bunu indirsem ne olur? Oynayan yok amına koyayım. Cyber Upgrade. Cyber tarzı, Cyberpunk. Ama sektir git. Arkadaşlar bu bok gibi berbat oyundan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya kaç dakikadır oynadım. Bok gibi oyun.